Los Galacticos'la Real Madrid'in güncel kadrosunu karşılaştıracağız.
Hadi bakalım. Linç yükleniyor.
Courtois mı, Casillas mı?
Çok zor başlıyoruz. Courtois.
Trent Alexander-Arnold mu, Salgado mu?
Salgado'yu çok severdim ama Alexander Arnold diyeceğim.
Carreras mı, Roberto Carlos mu?
Roberto Carlos.
Militao mu, Hierro mu?
Bu da çok zor ama çok baba topçuydu. Hierro diyorum.
Rüdiger mi, Helguera mı?
Rüdiger diyeceğim.
Orta sahaya geçtik.
Geçelim.
Camavinga mı, Makelele mi?
Makelele.
Valverde mi, Beckham mı?
Beckham diyelim.
Jude Bellingham mı, Luis Figo mu?
Üf. Bellingham kariyerinin başında hala. Belki bıraktığında e, burada Bellingham derim ama şu anda Figo.
Arda Güler mi, Zinedine Zidane mı?
Zidane'ın bende yeri ayrıdır. iki bin yirmi beş aralığı itibariyle Zinedine Zidane.
Vini Junior mı, Raul Gonzalez mi?
Üf. Ya bu da zor. Vini.
Daha da zor geldi şu an.
Evet abi, kara kara düşünüyorum. Şimdiden onu düşünüyorum ya.
Kylian Mbappe mi, Ronaldo Nazario mu?
Ronaldo çok daha yetenekli bir futbolcu. Buna hiçbir lafım yok. Ee, çok fazla sakatlıklar, talihsizlikler ve e, profesyonel hayattan biraz uzak olması onun sonsuz potansiyeline ulaşmasını önledi. Mbappe daha kariyerinin ortasında e, bir Dünya Kupası, bir Dünya Kupası finali hat-trick'i, bir Euro finali, Şampiyonlar Ligi yok henüz. E, ama çok büyük bir oyuncu o da. Şampiyonlar Ligi alana kadar Mbappe, Ronaldo diyorum.
Teşekkürler abi.
Ama ben teşekkür ederim.